Uzun süreli bir düşünce sonrası aklıma şöyle bir fikir geldi. Genellikle izlediğimiz filmlerde, izlediğimiz yani gördüğümüz evrenlerde orada yaşama isteği, kurulan arkadaşlıklarla beraber bizimle beraber arkadaşlık kurma hayali hep aklımızdadır. Yani bunu hep yaşamak istemişizdir, değil mi? Yani Harry Potter evrenindeki gibi bir arkadaşlık isteriz ya da Lord of the Rings'teki gibi büyülü bir evrende savaşın içinde yaşamak isteriz. Bu da o yapımın ne kadar mükemmel olduğunun kanıtıdır aslında. Ve ben bu evrenler arasında insan hayatına en yakın olanı seçtim. How I Met Your Mother. Ve bu evrende takılabileceğimiz, kafamızı en iyi şekilde dağıtacağımız karakteri seçtim. Barney Stinson. İlk başta kulağa mükemmel geliyor olabilir. Düşünsenize, her gece farklı bir macera, farklı bir olay ile karşılaşacaksınız. Ve sıfır bağlılık oranı var çünkü Barney Stinson karakteri tamamıyla bağlanmaya karşı bir tip. Yanlış aga. Dizi içerisinde bağlanmaya en çok ihtiyacı olan kişi Barney Stinson. Barney Stinson ile arkadaş olmak nasıl olur? İlk başta dediğimiz gibi Barney Stinson ile efsanevi geceler yaşayabilir, efsanevi olaylara imza atabilirsiniz. Ve tekrar geçmişe döndüğünüzde bunların pişmanlığı ile yaşamak zorunda kalmazsınız. Ta ki Barney Stinson sizi gözüne kestirene kadar. İşte o zaman sıçtınız. Barney Stinson nasıl bir karakter? Sosyopat, güven problemleri yaşayan, kendi sosyopatlığını normal gören, annesi yüzünden yalanın normal bir şeymiş gibi algılayan ve yalan konusunda usta birisi. Babası yüzünden hiçbir zaman doğru dürüst aile sevgisi almayan, bu yüzden de hep tek gecelik ilişki yaşayan, babasının onu terk etmesiyle ciddi ilişkilere güveni olmayan, bu yüzden de hep elini yüzüne bulaştıran, olmamış bir şeyi olmuş gibi hayal etmesi ve bazen bunların gerçek olduğuna kendisinin inanması birazcık şizofren olduğunun kanıtı olabilir. Tabi Barney Stinson karakterini böyle açıklayınca aklıma direkt Patrick Bateman karakteri gelmiyor değil. Yani ikisi arasındaki tek fark Patrick karakterinin cinayete meyilli olması. Tabi Barney'nin böyle bir şey yapmadığını bilemeyiz. Dizide en dramatik ve karmaşık hikayeye sahip olan kişi Barney Stinson ve bu yüzden de ana karakterden daha çok ilgi çeken kişi Barney. Bunların hepsini göz önüne aldığımızda Barney Stinson karakterini düzeltebiliriz adlı bir manevra kafamızın içinden geçiyor olabilir. Lakin Barney Stinson böyle büyüdüğü için bu durumları lehine kullanıp sizi elde etmeye çalışır. Kısacası dinsizin hakkından imansız gelir abi. Uğraşmayın. Bu ihtimaller çerçevesinde hala Barney Stinson ile arkadaş olmak ister miydiniz? Bu sorunun cevabını yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve How I Met Your Mother dizisinde hangi karakteriyle arkadaş olmak istersiniz? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim.